Gel Muhittin gel. Gel. Gel Muhittin. Benim adım Ömer'se o şerefsiz İsmail'i öldüreceğim. Gel. O Çakı'nın bacağına takacağım. Beklesin. Çakı İsmail'in bacağına takacağım. Beklesin o. Hemen hemen ilişkilerimi kullanmam lazım. <clears throat>
Patron hemen heveslenmedi. Daha zeki olmalıyız bu konuda.
Ne yapalım? Ne yapalım? Söyle. Şimdi alıp gidip vurayım mı adamı?
Gel.
Kardeşimi öldürdü.
Gel senle önce bir plan yapalım gel. Otur patron.
Gidip öldürmeliyiz bence. Hemen gidip onu öldürmeliyiz.
Hayır, o kadar heves etme. Sen bana söyleyeceksin ne yapmam gerektiğini.
Kafasına sıkacağım onun.
Önce biz konuşacağız. Sonra ben de işi bitireceğim.
İlk önce onu arasam mı? İlişkilerimizi aramamız lazım bence. Bağlantılarımızı. Herkesi kullanmalıyız.
Önce sen
Kardeşimi öldürdü. Muhittin anlamıyorsun galiba.
diyorum. Çakı İsmail'in arasına giren adamlarından birisini ara. Onunla konuş. Şu an ne yaptığını acilen öğren bence bir Çakı İsmail.
Peki o zaman hemen aramalıyız. Muhittin sessiz ol, çalıyor.
Tamam patron.
Çalıyor. Açtı. Alo.
Alo. Patron.
Nasılsın Dursun?
İyiyimdir patron, sen nasılsın?
İyiyim, Allah iyilik versin. Ne oldu? Sen İsmail'in yanına koyduğumdan beri neler yapıyorsun?
Koydun koydun. Ben ajan olarak uzun süre orada çalıştım. İsmail'in bütün pislikleri öğrendim patron. Ama sana çok dehşet bir kötü bir haberim var. Bizim Erdi'yi senin kardeşi öldürmüşler patron.
Biliyorum, biliyorum Dursun. Haber geldi kulağıma.
Vallahi başın sağ olsun patron. Çok üzüldüm.
Teşekkür ederim. Şimdi en son İsmail'i nerede gördün? Onun hemen canını almaya geleceğim.
Vallahi İsmail en son uçakla gelirdi diye bir haber almıştım. Çöle doğru gitmiş. Orada irtibatlarından para alacakmış. Haraç kestiği dükkanlardan para alacakmış.
Eroin işi ha?
En son haber bu patron.
Şerefsiz. Anlıyorum Dursun.
Vallahi öyleymiş.
Teşekkürler Dursun. Eğer ihtiyacım olursa seni yine arayacağım.
Öyle. Neye ihtiyacın olursa abi.
Çaktırma sakın. Çaktırma sakın.
Cenazeyi de söyle. Erdi'nin cenazesini gelelim hep birlikte sana dayanışma olalım.
Yarın saat 9'da kalkacak cenazesi. Biliyorsun nerede.
Tamam.
Zaten tek bir mezarlık var bizim çevrede.
Tamam. Anladım.
Yarın sabah görüşürüz.
Muhittin'e de selam söyle.
Tamamdır, söylerim. Kendine iyi bak Dursuncuğum. Kimseye çaktırma.
Sen de patron.
Kimseye çaktırma.
Anladım. Anladım.
Görüşmek dileğiyle. Bay bay Dursun.
Görüşürüz.
Muhittin konuştum.
Ne konuştun patron?
Dursun en son Çakı İsmail'in görüldüğü yeri söyledi. Çöl kısmında bir yerlerden yani biliyorsun bu şerefsizin haraç kestiği yerler var.
Haraç kesiyormuş değil mi?
Biliyorum biliyorum patron.
Eroin işi yaptığı kaçakçılar var. Onlardan bugün paraları toplayacakmış. O paraları toplarken amacım onu öldürmek. Ama sen gelmeyeceksin. Bu benim intikamım. Duydun mu beni? Sen asla gelmeyeceksin.
Buna izin veremem. Buna izin veremem. Benim de gelmem gerekiyor.
Öyle bir şey yok. Sen gelemezsin.
Erdi'yi kaybettik. Senin de ölmeni kabullenemem patron.
Sabah. Dost ya Muhittin. Hayır diyorum bak sana. Gelmeyeceksin. Yarın kim hazırlayacak cenazeyi?
Patron cenazeyi başkalarına hazırlattırır. Seni orada tek başına bırakamam.
Olmaz Muhittin, anlamıyor musun? Bu benim intikamım. Bir şeye ihtiyacım olursa seni ararım.
Patron anlamıyorum.
Ben gideceğim tek başıma.
Karşıysa karşıyım sana. Karşıysa karşıyım. Seni orada tek başına bırakmam. Sen ölürsen biz ne yaparız sonra?
O zaman sen uzaktan beni sniper'la izle. Olur mu? Olur mu Muhittin? Yapacak bir şey yok.
Ancak bunu kabul olabilirim patron. Tamam.
En mantıklı şey bu. Sen de kabul etmiyorsun.
Tamam. Bu arada diğer irtibatlarda konuştuk patron.
Peki. Hı.
Şu yeşil işaretli olan noktalar Çakı İsmail'in en son uğradığı yerlermiş. Oralara gidip biraz daha istihbarat alabiliriz.
Onun ben kafasına sıkacağım, beklesin o. Peki haydi yola çıkalım o zaman.
Diyorum patron. Bu
Muhittin ne yapıyorsun? İşimiz gücümüz var.
acımız büyük patron. Bir Müslüm Baba açıp iki tekli atmayalım mı?
Muhittin yapma Muhittin. Akşama nasıl keseceksin beni uzaktan? Sniper'la.
Ben böyle kafayla hiçbir şey yapamam patron.
Kafanı dağıtma.
Biraz sakinleşmem gerekiyor.
Ah Muhittin ah. Erdi. Ah Erdi ah. Sana bunu nasıl yaptılar? Gel Muhittin.
Birazcık sen de ol bence patron.
Yok.
Acımızı hafifletir.
Ben içmem. Selam Ayşe. Çağırır mısın bizim helikopteri yukarıya? Dur şöyle yapalım.
Şu Ayşe'yi de tamam birazcık gözüm var ama
Aman Muhittin'im aman aman. Gel haydi.
cenaze var diye bekletiyorum.
Gel haydi gel. Aman Muhittin aman. Sonra konuşuruz dur. Of of Muhittin of. Akşam yavaş yavaş oluyor. Sen akşama cenazeyi dediğin gibi ayarla. Gel.
Ayarlayacağım ben konuşacağım patron merak etme.
Peki.
Ayda Ayşe getirmemiş helikopteri.
Getirmemiş mi? Dur o zaman ben ona bir haber edip geleyim. Bekle.
Kafasında birkaç tahta eksik galiba bu Ayşe'ye ya.
Git sen al gel ya be ya. Ben bekliyorum yukarıda. Azıcık kafamı dağıtacağım.
Patron bana izin verir mi bilmiyorum Ayşe.
Verir verir. O olmadı ararım şimdi. Git al gel.
Burada mı?
Haydi.
Tamam.
Ulan Los Santos benden neler çaldın. Benden neler çaldın. Elbet bir gün. Ah ah.
Giriş kartı sende mi patron?
Ben de değil.
Bilemiyorum. Al çatıda mı kaldık ya?
Ya bir dakika bekle, Ayşe'den şey alıp gelelim bekle.
Ayşe kızım kaç saattir yukarıda bekliyoruz. Niye göndermiyorsun, sana gönder dedim ya. Sen beni deli mi etmek istiyorsun? Biz bu operasyona gidiyoruz.
Tamam kart unutmuş patron, bırak ya kızma. Ayşe cezimi.
Ya Muhittin, Allah'ını seversen burada büyük acımız var ya.
Tamam tamam. Tamam benim hatırım için bir şey deme.
Kızım bak şu çağırdığım şeyi hemen yukarıya gönder. Delirtme beni. Allah Allah.
Gel patron Ayşe'min kızma gel.
Bindin mi Muhittin?
Hemen geliyorum patron.
Tamamdır. Bekliyorum seni çatıda.
Ayşe'yle birazcık flörtleştik. Hemen geliyorum.
Tamam. Bekliyorum seni çatıda. Şöyle indireyim.
Kızmazsın değil mi ya patron Ayşe'yi? Gözüm var.
Değil değil değil. İyi bir kızdır. İyi bir kızdır. Hiç sıkıntı yok. Hayrını gör. Hayrını gör değil de. Yani Muhittin'ciğim şimdi bizim mahallenin kızı.
Ben biliyorum. Ama biliyorum biliyorum patron. Sen bana güven.
Aman diyeyim. Bu arada sen sürer misin Muhittin?
Biliyorum biliyorum.
Kafam çok şey.
Tabii sana vermek olmaz belki. Benim de öyle vallahi birazcık allak bullak kafam iyi de merak etme.
Kardeşimi kaybettim Muhittin. Kardeşimi.
Acısını biliyorum patron. İntikamını alacağız merak etme.
Biraz hava alayım şöyle. Haydi sür çöle doğru. Ben bu akşam o ibneyi öldüreceğim.
Öldüreceğiz patron. Birlikte yapacağız.
İnşallah. Evet Muhittin. <clears throat> Hazır mısın?
Hazırım patronla çok yorgunum be. Ben şöyle diyorum. Benim şurada amcaoğulları var. Ben gideyim orada birazcık kafamı dinleyeyim. Yatayım uyuyayım. Sana da vereyim arabayı. Zaten kaç saat vardı operasyona?
Daha tamam, daha 2 saatimiz var. Daha 2 saatimiz var Muhittin. Saat 5'te.
Yatayım kafayı uyuyayım. Tamam.
Peki. Peki.
Arabayı sana bırakıyorum. Patron arkada da bir tane Kalaşnikov var.
Muhittin onlara gerek yok.
Haberin olsun.
Delikanlı adam dediğin elleriyle dövüş. Yumruklarını beklesin o İsmail. Yumruklarımızı konuşuruz onunla. Bekle. Dur ilk önce mekanda basmadan bir aramam lazım onu.
Sana acele et.
Bekle. Bekle dostum.
Tamam bekle. Patron ben burada ayrılıyorum.
Tamam. Onunla ben konuşacağım.
Yatıp uyuyayım. Senle konuşuruz. Tamam.
Muhittin'in de hala haber yok. Uyudu kaldı mı acaba ya? Ne yapıyor bu? Bak. En sonunda yine kendi söylediğime çıkacağım. Kendim bitirmek zorunda kalacağım bu işi. Ulan Muhittin. Ulan Muhittin. Neyse şöyle en son kendi mekanına doğru ilerleyelim. Çak İsmail. En son burada görülmüş. Dursun'un söylediğine göre. Bakacağız. Bakacağız. Bir dakika. Telefon çalıyor. Bir dakika. Hemen kenara çekip açmalıyım bunu. Alo.
Alo.
Kimsiniz? Kimsiniz?
Tanıdın mı beni Ömer?
Sen kimsin?
Sen kimsin?
Kimim sence? Bir tahmin yürüt bakalım. Kardeşini kim öldürdü?
Ulan adi herif, şerefsiz. Şerefsiz İsmail, takacağım bacağına.
Hı hı. Söyle bakalım.
Ya neredesin lan İbne? Yerini söyle.
Nasıl da öldürdüm kardeşini Ömer? Onun karısını da alacağım.
Ulan, ulan, ulan biraz delikanlıysan karşıma çık.
Çocuklarını da alacağım. Hiçbirini geri vermeyeceğim.
Duyuyor musun beni? Biraz delikanlıysan karşıma çık.
Tamam, yerini açık açık söyleyeceğim, bekle. Bekle Ömer. Ama önce küçük bir konuşma yapalım seninle ya. Hı?
Ne istiyorsun lan?
Tüm güçlerimi elimden alacağım oğlum senin.
Konuşacak bir şey yok. Konuşacak bir şey yok.
Senin tüm güçlerimi elinden alacağım.
Ya ne diyorsun lan sen?
Hangardayım. Havaalanı hangardayım. Olduğun yeri görüyorum. Oraya doğru gel bakalım.
Yanımdaki hangar mı?
Yanındaki hangar görüyorum işte.
Nereden görüyorsun lan beni?
El sallıyorum hatta.
Adi herif.
Gir bakalım bir hangarın içine.
Ulan bekle şerefsiz, kapat.
Orada karşılaşacağız.
Kapat lan telefonu.
Hadi görüşürüz bebeğim.
Lan kes. Ulan bu iş bana kaldı. Ulan Muhittin. Ulan Muhittin. Bekle ulan. Geldim şimdi. Şerefsiz neredesin? Gel ulan buraya. Çık lan ortaya şerefsiz. Neredesin? Neredesin? Neredesin şerefsiz? Ulan neredesin? İsmail yine yalan söyledi her zamanki gibi. Şerefsiz herif. Ne oluyor? Bir dakika abi. Yine telefon çalıyor. Bir dakika. Muhittin? Alo. Ne oldu?
Alo. Patron.
Ne oldu Muhittin?
Vuruldum. Orası tuzak. Hemen çık oradan.
Muhittin nereden biliyorsun nerede olduğumu? Muhittin?
Konuşamıyorum.
Muhittin neredesin?
Sana Çakı İsmail ve adamları oyun oynadı. Patron.
Muhittin?
Hemen çık oradan. Kan kaybediyorum. Ah.
Muhittin abi nerede bu İsmail? Şaka gibi. Ulan neredesin?
Cennette görüşürüz patron. Veya cehennemde.
Neredesin? Şerefsiz. Neredesin? Neredesin? İsmail. Ulan ne oluyor? Bu siren ne? Aman yarabbim. Bu ne? Lan? Bu kim? İsmail sen misin?
Ellerini yukarı kaldır. Hemen ellerini yukarı kaldır.
Efendim? Efendim?
Yukarı kaldır dedim ellerini.
Benim bir suçum yok.
Ellerini yukarı kaldır dedim.
Benim bir suçum yok.
Pis herif gel buraya hemen. Senin gibileri iyi bilirim ben lan. Gel.
Benim bir suçum yok.
Senin gibileri iyi bilirim. Geç. İleride bakalım. Tek kötü hamlemde ensenden vururum seni.
Anlamıyorsunuz galiba. Benim bir suçum yok diyorum.
Yürü dedim lan.
Lanet olsun. Nereden çıktı bu şerefsiz?
Gel buraya. Elindeki silahları bana ver.
Nasıl size vereyim?
Yere at hemen.
Alın.
Tamam hemen geç şu lanet şeyin içine.
Tamam.
Gel.
Nerede bunun girişi? Ya ne istiyorsunuz?
Gel buraya.
Siz kimsiniz? Beni götüremezsiniz.
Gireceksin buraya, anladım, yoksa ense kökünden vururum seni pis herif.
Siz kimsiniz?
Neden beni alıyorsunuz?
Polis ha, tanımadım mı hala?
Ne suçum var, ne günahım var? Kime ne yapmışım?
Çakı İsmail bize rüşvet verdi. Yüklü bir para verdi. Onun için seni mahpustan barındırıyor. Senin gibi şerefsizleri iyi bilirim ben.
Asıl o şerefsiz kardeşimi öldürdü ve karısını ve çocuğunu da öldürecek. Siz şu an boşa uğraşıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Para veren düdüğü çalar. Hiç de umurumda değil. Benim de bir ailem, çocuklarım var. Onların karnını doyurmam gerekiyor.
Yapmayın, yapmayın. Anlamıyorsunuz galiba. Yapmayın.
Kardeşim, 5 milyon dolar verdi bana İsmail. Ondan daha fazlasını verebilirsen buyur. Onu içeri atayım.
Böyle bir şey olamaz.
Var mı 5 milyon doları?
Nereden bulayım ben size 5 milyon doları hemen?
O zaman açıyorum seni içeri.
O adam şerefsiz adi köpeğin teki. Anlamıyorsun galiba.
Tamam, daha çok konuşma. Benim asabım.
Aman ya Rabbi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Merak etme, sana az gelirden 5 yıl çıkartıyorum.
5 yıl mı?
20 yıl içeride.
Kardeşim öldü benim kardeşim.
5 yıl. Kardeşin de tam bir pislik olduğunu bilmiyor musun? Adam öldürdü o.
Adam mı öldürdü? Erdi mi?
Ya tabii. Nerede adam öldürdü?
Erdi asla böyle bir şey yapmaz.
Geçen soktular onu. Şerefsiz. Ünlü mafya babasının tekini öldürmüş.
Bir dakika, haberlerde gördüğüm kızı olan.
Şimdi
Erdi bunu yapmış olamaz. Hayır, inanmıyorum. İnanmıyorum, hayır.
ister inan ister inanma. Gerçekler böyle.
Nasıl olabilir?
5 yıl içeride duracaksın. 5 yıl boyunca içeridesin.
Yapmayın. Hayır, hayır. Ya lanet olsun.
Gel gel.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Senin suçun ne?
Ben hiçbir şey yapmadım. Anlamıyorsunuz galiba.
Hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yapmamış olsan burada olmazdın. Gel.
Adam beni tuttu, aldı, götürdü.
Arkamda.
Yapmayın. Aa!
Geç geç. Sana arkadan kelepçe takmam gerekiyor.
Anlamıyorsunuz galiba.
Dur dedim lan.
Anlamıyorsunuz.
Dur dedim dur.
Aa.
Tamam gel. Tak.
Aa. Ya memur bey, anlamıyorsunuz.
Söyle bakalım. Ne yaptın?
Adam para karşılığı çalışıyor. Arkadaşınız.
Ulan gel diyorum buraya. Gel diyorum buraya. Gel gel. Gerizekalı herif. Anlamıyor musun?
Ne istiyorsun? Götüreceksen götür.
Senin kayıt işlemini yapacağız. Ne suç işlediğini söyle bana hemen.
Yap ne yapıyorsan. Hiçbir şey yapmadım diyorum.
Nasıl yapmadın lan? Beni sinirlendiriyorsun bak.
Yapmadım diyorum.
Çocuklu ağzını indiririm ha.
Yapmadım diyorum. Anlamıyor musun?
Ağzını indiririm diyorum. Bak.
Aa, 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 aa.
Gerizekalı herif. Ne yaptığını söyle bana.
Yapmadım. Hiçbir suçum yok.
Arkadaşlar gelin. Gelin tutuklayın şunu. Gelin gelin gelin.
Aa. Ulan be. 5 senede sonunda bitti. Sonunda kurtulduk. Aa, şu Muhittin değil mi? Ulan tam aradığım gibi. Ulan bu adam da ne sadık herif ya.
Patron. Hoş geldin patron.
Hoş geldin Muhittin.
Seni aramıza görmek büyük şeref.
Eyvallah Muhittin, eyvallah. Sonunda intikamımıza kavuşacağız. Hoş geldin.
Öyle. İçeride seni hiç göremedim patron. Üzgünüm, ziyaretine de gelemedim.
Yapacak bir şey yok. Seneler beni çok değiştirdi.
Seninle hiç Seninle en son konuştuğumuzda büyük yaralanmıştım patron.
Seneler. Evet.
Hastanede 10 ay hastanede yattım.
Adamlara her şeyi söyledim.
Neyse.
Ama sana yani senin yanına ya izin vermediler.
Söyledin mi?
Yanına koymadılar. Yalvardım adamlara. Hastaneye gönderin bakayım. Kendimi yaraladım. Kendime taktım bıçağı. Hastaneye gidebilmek için.
Seviyorum seni patron. Tamam. Önemli değil.
Of.
Artık her şey bitti. Gel.
Ah Muhittin ah. İçeride neler gördüm. Neler yaşadım. Bir bilsen. Ofise gitmemiz gerek.
Biliyorum.
Takım elbiselere giymemiz lazım.
Gel patron, içeri gir. Önce havaalanına gidelim. Oradan bir uçakla hemen seni götürelim. Bizim çocuklar senin için çok endişelendi.
Ah Muhittin ah.
Sana kendi başıma gelen olayı anlatayım patron.
Anlat Muhittin'im.
Ben orada amcaları diye uykuya gitmiştim.
Evet.
Ondan sonra bir araba geldi. Siyah bir araba. Beni hemen kaçırdılar, uyuttular. Ondan sonra uyandığımda önümde Çakı İsmail duruyordu.
Nasıl yani?
Bana bildiğin Çakı İsmail duruyordu. Senin hakkında sorular sordu bana. Söylemek zorunda kaldım patron. Bana çok işkence ettiler.
Konuştun mu?
Hayır tabii ki. Her şeyi söylemedim ama seninle buraya geldiğimizi söyledim patron.
Abi. Ah Muhittin ah.
Yoksa aksi halde beni bırakmayacaklardı.
Ah Muhittin'im.
En sonunda bana işkence yaptılar. Birkaç tane dişimi çektiler. Sonra da köşede vurup bıraktılar beni.
Ah.
Eğer şanslı olmasaydım orada ölürdüm patron. Ama Allah şükür bir şey olmadı.
Allah'a şükür Muhittin'im, Allah'a şükür. En son hatırlıyorsun.
Neyse patron. Hala yeminli misin Çakı İsmail'i öldürmeye?
Onun canını alacağım.
Vallahi bizimkiler vazgeçti ondan.
Kardeşimi öldürdü. Nasıl vazgeçersiniz? Tek intikamımız.
İşleri yoluna koymaya çalışıyoruz patron.
Buralara ne oldu ben yokken? Burası Çakı İsmail'in yeriydi.
Biz öyleydi. Artık polis buraları aldı. Yeteri kadar rüşvet vermemeye başladı Çakı İsmail. Bizim helikopter de buradaymış. Ama eskisinden de daha güçlü patron artık Çakı İsmail.
Yapma ya, yapma ya.
Eskisinden de daha güçlü. Onu indirebilmemiz çok zor olacak.
Saçmalama Muhittin. Ben onun tek vuruşta canını alırım. O adam değil.
Öyle patron ama eskisinden de daha güçlü artık.
Ben mi süreceğim? Yapma.
Sen sür patron gel.
Kullanmayı unuttum. Geç.
Erkenden gitmemize gerek yok diye düşündüm. Sen ne diyorsun?
Biraz
Birazcık eskileri iade edebiliriz bence. Şurada köşede bir bar vardı. Ne dersin?
olur. Nasıl istersen. Gel o zaman.
Şu üstündeki paçavraları da bir bırakalım da patron.
Evet. Nerede en yakın kıyafetçi?
Güzel şeyler olur.
Nerede en yakın kıyafetçi?
Gel gel seni götüreyim. Ondan sonra da bara gidelim. Birazcık eğlenelim.
Peki tamamdır. Haydi bakalım sür.
Ha, bu arada Ayşe'yle de aram çok iyi patron. Evleneceğiz diye düşünüyoruz.
Ne mutlu. Ne mutlu.
Nişanlıyız şu an.
İnşallah, inşallah hayallerinize kavuşursunuz Muhittin.
Ah Muhittin ah.
Neyse hadi. Barı sürelim de birazcık eğlenelim.
Hadi bakalım eski günleri hatırlat bana. Eskiden ne yılandın sen ya. Yılan Muhittin'di senin lakap. Sür bakalım biraz.
Hepimiz diyorum patron.
Ulan ya. Çakı İsmail'den haber var mı? En son nerede görülmüş? Ne yapmış? Kimse duymadı mı? Etmedi mi? Adam ya uçtu mu? Ne oldu? Muhittin.
Patron. Sana doğruyu söylemek gerekirse biz epey bir güçsüzleştik.
Nasıl yani? Şirkete ne oldu? Ayşe vardı başında duruyordu.
Şirket satılma noktasına geldi patron. Maalesef. Sen olmadan epey güç yitirdik.
Yapma ya.
Pek de bir şey yapamadık. Ama sen geldin artık inancımız tam. Bir şeyler yapacağımızı hissediyorum.
O İsmail'in canını alacağız ilk önce. İlk önce beklesin o.
Dur patron. Hele bir işler yerleşsin de. Ha bu arada bir haber de gördüm.
Söyle bakalım.
Ha, şu hani var ya 5 yıl önce patronun ölen kızı. Ölen kız diyorum ya. Ölen patronun kızı. Büyük gündem olmuştu. Büyük mafya babasıydı. Bizim de
Evet.
büyük rakibimizdi.
Kardeşimin öldürdüğü.
Yani, biliyor musun patron sen onu?
Evet biliyorum. Ne yazık ki.
Söylemek istememiştim moralim bozulmasın diye.
Sıkıntı yok Muhittin, sıkıntı yok. Onları da çözeceğiz.
Kalk patron.
Yarın... Ne oldu kardeşimin mezarı nerede? Muhittin. Nereye gömdünüz adamı?
Kardeşinin mezarını merak etme. Ah, tren bekliyoruz patron burada.
Tren bekliyoruz.
Tren bekliyoruz.
Ne için? Ne için Muhittin?
Patron söylemeyeyim daha iyi. Kızarsın.
Muhittin saçmalama, bin arabamıza gidelim.
Patron Los Santos'a gidemeyiz direkt. Her yerde seni arıyor. Çakı, İsmail, hepsi. Her yerde seni arıyor.
Adamları. Yapma.
Bir tren bekleyelim diyorum. Önce Rusya'ya gitmemiz lazım. Orada bir iki ay geç.
Muhittin, Rusya bizi bekler. Artık orada güçlenip geri döneceğiz.
Bizi bekler patron. Planımız bu.
<clears throat> İlk planımız bu. Ardından tekrar geleceğiz. Tekrar.
Merak etme patron. Birinci ayımızı Rusya'da geçirelim. Bizim çocuklar zaten Los Santos'ta işleri halledecek.
Kardeşimin mezarına ne olacak? Onu söylesen bana.
Kardeşinin mezarını merak etme patron. Onu çok önceden kıldık. Namazını kıldık. Hoca da tuttuk. Merak etme. Ruhu şad olsun.
Allah rahmet eylesin.
Neyse patron bekle. Kalkıyor gibi tren.
Kaçta kalkacak? Oh, geliyoruz ha vakit.
Az sonra kalkar büyük ihtimal.
Haydi. Haydi o zaman. Görüşmek dileğiyle. Rusya'da.
Evet gençler, ikinci bölümümüzde sonuna geldik. Vallahi çok güzel oldu. <laughs> Üçüncü bölümde vallahi neler yapacağız hiç bilmiyorum. Üçüncü bölümü takipte kalın, üçüncü bölümü. Bir de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın gençler. Kendinize çok dikkat edin. Eğer hikaye önerileriniz varsa bekleriz. Görüşmek dileğiyle. Emre de geldiği için çok teşekkür ederim. Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.